Selam, ben Burak Mert. 2022 YKS'de TYT 2791. ve sayısal 5446. olarak Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleştim. Okul hayatımın başlarından lise son sınıfa kadar dersime giren bütün öğretmenlerimin, ailemin, hatta arkadaşlarımın bile hemfikir olduğu bir konu mevcuttu. Tembel olduğum. Bu tembellik gündelik işlerden ziyade genellikle ders çalışmak için bir çaba gösterdiğimde ortaya çıkıyordu. Ne zaman masanın başına otursam beynim bir anda yapabileceğim bütün alternatif işleri gözümün önüne seriyordu. Haliyle de sürekli aman şunu yapayım, aman bunu yapayım sonra derse dönerim gibi cümleler kuruyordum. Ve bir insan zamanını ne kadar kötü yönetebilirse ben de kesinlikle o kadar kötü bir zaman yönetimine sahiptim. Ama artık bir şeyleri değiştirmenin vakti gelmişti. Maalesef bu videoda erteleme alışkanlığımı şu 5 yöntemle yendim. Bu 8 ipucuyla artık ertelemeyeceksin gibi cümleler kuramayacağım çünkü hem anlatacaklarım uzman tavsiyesinden çok kişisel tecrübelerim hem de beni ertelemekten ders çalışmaya geçiren faktörler yöntemlerimden ziyade amaçlarımdı. Bu konuda bana yararı olduğunu düşündüğüm en önemli konu farkındalık. Benim bu noktada fark ettiğim ve çok mühim gördüğüm konu ise ders yerine koyduğum önemsiz ve geçici aktivitelerin beni hayallerimden, hedeflerimden alıkoyduğuydu. Ne zaman ki kendimi ders çalışmam gereken zamanda koltuğa yayılmış Netflix'te gezinirken bulsam hep içimden defalarca bundan suçluluk duymam gerektiğini geçirirdim. Ve işe yarardı da. Masaya oturup adam akıllı ders çalışmaya başlayana kadar kendimi suçlu hissederdim. Ve aslında bir bakıma öyleydim. Zira kendime kötülük yapıyordum. Erteleyince hissettiğim suçluluk duygusu arttıkça daha az ertelemeye, daha disiplinli olmaya ve işin sonunda çok daha iyi hissetmeye başladım. Yani geçici hazlarımı suçluluk duygusuyla, uzun vadeli pişmanlık duygumu ise başarıyla değiştirdim. Ek olarak kısa süreli programlar yapmanın artılarından bahsetmezsem edemem. Ben iş yükümü en fazla 3 gün, mümkün ise birer günlük periyotlara bölerdim. İşin güzel yanı ise yaptığım planlamalara 3-5 gün uyduktan sonra bir düzen oturuyor ve ne zamanki programı aksatacak olsam kendi kendime aman seriyi bozmayayım yetiştireyim tarzı cümlelerle motive etmeye başladım. Bu arada önceden yaptığım bir hata da fazla kibirli olmak diyebilirim. Hemen olayı izah ediyorum. Mesela bir dizi izliyorum ve bir anda aklıma ders çalışmam gerektiği geliyor. Ders çalışmaya gidebilirim. Ama gitmiyorum. Ben zaten çok iyiyim, bunları 2 saatte yaparım falan diyerek erteliyorum. Tahmin edin yapabiliyor muyum? Tabii ki de hayır. Bunu yenmek için içimdeki egoist sesi bastırmayı denedim ama maalesef başaramadım. Bunun yerine kendime şunu söylemeye başladım. Madem bu kadar iyi olduğumu düşünüyorum, önce işimi halledeyim, sonra rahat rahat dizimi filmimi izlerim. Ve bu cümleleri söylemeyi kısa zamanda bir alışkanlık haline getirdiğimi söyleyebilirim. Galiba şimdilik konuşacaklarım bu kadardı. Beni kişisel Instagram hesabımdan takip edebilir, yorumlar kısmından sorularınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Bay bay.